Şimdi insanların kafir olması nasıl? Şuradan bir örnek ortaya koyalım da tam olarak inşallah aklımıza yerleşmiş olsun. Bakara suresinden 155 olması lazım. bakın bir kafirlik türü var burada. Bu kafirlik türü Müslümanları bekleyen kafirlik türüdür. Çok dikkatli dikkatle dinleyelim. Bizde genellikle bu tür şeyler söylenince hep dışarıdaki insanlar düşünülür. Değil. Önce kendimizle ilgili düşünmemiz lazım. Çünkü hiçbirimizin bir garantisi yoktur bu konuda. Önce kendimiz. Bakara 159 İnnallezîne yektumûne mâ enzelnâ minelbeyyinâti velhudâ İndirdiğimiz açık ayetleri ve gerçeği gösteren ayetleri gizleyenler, görmezlik edenler. Min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb bu kitapta onu insanlara açıkladıktan sonra gizleyenler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti maalesef gizlenmiştir. Birçok Müslümanla ayet okuduğunuz zaman ya şimdi onun zaman değil. Şimdi okuyup da ortalığı karıştırma gibi şeyler şeyler böyle rahatsız olurlar. min ba'd ma lin Bu kitapta onu insanlara biz açıkladıysak vakti gelmiştir demektir diyor. Değil mi ayet öyle diyor. Ondan sonra gizleyenler. Ulaike <laughs> yel'anuhumullah. Allah onlara lanet edecektir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Ve <laughs> la'inun Lanet edecekler de onlara lanet edecek. İnsanlar da dışlayacaktır. Melekler de dışlayacaktır ki gelecek onlar aşağıda. İller lezine tabu ve aslahu ve beyanu. Ama tevbe eder. Durumun düzelti ve ayetleri açıklarsa o başka. Fe eke etûbe aleyhim. Ben onların tevbesini kabul ederim. Ve enet tevvâbur rahîm. Ben tevbeleri çok kabul edenim. İkramım da boldur. Ama şimdi o gizleyenlere ne diyor Allah? Bakın. Mehmet Bey dikkatle bak. Gizliyor. Allah'ın ayetini göstermek istemiyor. Bu falanlar için, bu filanlar için. Bir ayet okuyorsun diyor ki o müşrikler için. Ha iyi ya işte. Sen durumun ona uyuyorsa anla ki sen de onlardansın. Tamam. Elbette müşrikler için. Durumu ona uyan o ayetin grubuna girer. Yoksa insan arasında ne müşrik doğar ne kafir doğar yani. Müslümanlığı kabul edecek şekilde doğar. İnnellezîne kafarû o e kimseler ki kafir olmuşlardır. Yani ayetleri görmezlikten gelenler için söyleniyorum. Onlara kafir diyor Allah bak. Ve mâ tuvahum kuffar. Bu halde ölürlerse. Ülâike aleyhim lanetullah. Allah'ın laneti onların üzerindedir. Yani Allah onları dışlayacaktır. Vel melâike melekler, meleklerin laneti de. Onlar da dışlayacaktır. Ve nasi ecma'in ve tüm insanların laneti. Halidine fiha sürekli o lanet altında kalacaklardır. Sürekli dışlanmış olarak kalacaklardır. La yuhaffefu anhumul azâb. Onlardan azap hafifletilmeyecektir. وَلَاهُمْ يُنْظَرُونَ Onlar gözetilmeyeceklerdir. De. وَاِلٰهُكُمْ ilahun vahid <وَاحِد> Sizin ilahınız bir tek ilahtır. La ilahe illahu Ondan başka ilah yoktur. Rahman rahim Rahmandır ve Rahimdir. İyiliği sonsuz, ikramı boldur. Demek ki Allah'ın ayetlerini gizlemek de neymiş? Kafirlik, Kafirlik alametiymiş. Ya, ya açıklayıp tevbe etmek gerekecek.

Hemen adam bir başka meşguliyet buluyor. Ya dükkandaysa raflar düzeltmeye kalkıyor. Ne zaman gideceksin diye. Ya efendim ço çocuğuyla, toruyla meşgul oluyor. Ya başka, hep başka taraflara kayıyor. Şimdi bunun cevabını Kur'an'dan okuyayım sana. Hiç ben, ben cevap vermeyeyim. Bak neymiş. En'am suresinin baş tarafını bir açın. Altıncı surenin dördüncü ayet ve ma te'tihim min âyetin min âyâti rabbihim onlara Rablerinin ayetlerinden bir ayet gelmeye görsün. Allah'ın ayetlerinden bir ayet onları okumaya gör. İlla kanu anha muridin. İlle de ondan yüz çevirir.